Rahmetli Muhsin Başkanımla nasıl tanıştığımı söyleyeyim. 1986 yılında spora başladığımda kendisi spor salonundan içeri girdi ve dizleri borda başını okşayarak bizlere nasihatler vererek bizlere bir abilik yaptı. Ve o gün bugündür de kendisiyle bir gönül bağımız var. İnanmış bir kişiyle yola çıkmak, inanmamış bin kişiyle yola çıkmaktan bin kat daha iyidir. Gerçek ülkücü olan, vatanın çilesini çekmiş, 17 yaşında cezaevine girmiş bir ülkü uğruna ve 31 yaşında tekrar çıkarak devletine küsmemiş, vatanına küsmemiş ve Muhsin Başkanımla beraber nerede kaldık deyip davasına devam etmiş.
Bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Kurtlar sofrasından
Kıymetli Genel Başkanım Remzi Çayır'a da buradan çok teşekkür ediyorum.
çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım.
Ülkücülerin boynunu bükük bırakmadı. Ülkücü hareketin son lideri Remzi Çayır.
Şerefli bayrağı burca.